Herkese yeni videodan merhaba. Arayı açtık. Bir süredir video gelmiyor. Şimdi demeyin her videonun başında böyle söylüyorsun diye. Koşuşturmaca arkadaşlar. Aslında ben arka planda başka birkaç video daha çekiyorum ama onları zamanı geldiğinde paylaşacağım. Şimdi onların hazırlığını yapıyorum. O yüzden yoğun geçiyor. Onun dışında ben anlatayım benim günlerim, zamanım nasıl geçiyor. Sonra siz de yorumlarda yazarsanız nasıl gidiyor, neler yapıyorsunuz. Özellikle Almanya'ya gelmek isteyenler neler yapıyor. Onları da merak ediyorum. Onlar da haberdar ederse yorumlarda seviniriz. Çok yoğun bir dönem. Nasıl bir yoğunluk var? Birincisi başlıktan gördüğünüz gibi Almanya'da TELC B1 sınavına gireceğim. Sınava hazırlanıyorum. Onun hazırlığı var. Onun dışında 2 aydır süren bir bizim alanımızda bir eğitim vardı. Yüksek lisans gibi düşünebilirsiniz. Hatta yüksek lisanstan daha geçerli. O eğitime katıldım. Onun ödevleri, görevleri, sunumları derken çok yoğun geçti. Aynı zamanda Almanca sınavına çalışmam gerekiyor. Aynı zamanda iş yerim devam ediyor. Oradaki işler var, online hastalarım var. Denklik danışmanlığı verdiğim meslektaşlarım var. Almanya'ya gelmek isteyen onların işlerini yürütüyoruz derken birçok şey oluyor ve video çekmeye bazen zaman kalmıyor. Bu mesleki eğitimler konusunda özellikle diyetisyen arkadaşlarım eğer merak ediyorsanız bu konuda bir video yap diyorsanız yoruma yazın. Ben bu aldığım mesleki eğitimleri, alacağım eğitimleri size detaylı bir şekilde anlatayım. Kendi aramızda konuşalım. Şimdi konumuza gelelim. Konumuz TELC B1 sınavı. Önce bu sınava neden gireceğim onu söyleyeyim. İşte 3 yıldır Almanya'dasın, B1 sınavına mı giriyorsun falan diyenler olabilir. Öyle sorular soranlar olabilir. Şöyle açıklık getireyim. Ben 2022 Şubat ayında Almanya'ya geldim. İş üzerinden geldim. Ondan sonra bugün Kasım'dayız. Hatta 27 Kasım. 3 ay sonra 3. yılım dolacak benim. 3. yılım dolduğunda, yani genel anlamda nitelikli göçmenlerin 3. yılı dolduğunda sınırsız oturum alma hakları doğuyor. Bunun için Almanya'ya adapte olmanız lazım. Çalışıyor olmanız lazım. Sınırsız bir iş sözleşmeniz varsa çok iyi. Ondan sonra bir de sizden dil belgesi istiyorlar. B1 yeterli. Ben onların isteği B1 olduğu için aslında B1'e girdim ama kendi Almanca seviyem aslında C1. Tabii ben hiç kursa gitmedim. Daha önce bahsetmişimdir birkaç videoda. Ben İzmir'de Klinikte hastalarım arasında 10'ar dakikalık, 5'er dakikalık aralarda YouTube'dan Almanca, İngilizce videolar izleyerek Almanca öğrenmeye başladım. Daha sonra buraya gelip direkt iş hayatına atılınca aslında hiç kursa gitmedim yani. Ben bugüne kadar Almanca kursu almadım, Almanca dersi almadım. Tamamen iş hayatıyla kendi çabalarımla öyle öğrendim dili. Tabi biliyoruz, günlük hayatta konuşuyoruz ama bunun resmi belgesi yok yani sunabileceğim. O yüzden hem devletin bunu istediği için hem de kendimi denemek istediğim için aslında B1 sınavına kayıt olmaya karar verdim. Benim oturum randevum Şubat'ta olacak. Sınavım bir hafta sonra. Önümüzdeki hafta sonu sınava giriyorum. Hatta sınavdan 2 hafta önce falan başladım B1 çalışmaya. Bizim klasik Türk hareketimiz. 2 hafta boyunca sınava çalışıyor olacağım. Önümüzde birkaç günümüz kaldı. Bundan sonra B1 sınavına gireceğim. B1 sınavı nasıl oluyor TELC'in? Onu birazcık anlatayım size. Bana bilgi verdikleri kadarıyla, hazırlandığım kadarıyla yani onu biraz anlatmak istiyorum size. Şimdi B1 sınavı şöyle oluyor. Sabahtan sınav yerine gidiyorsunuz. İlk başta hatta şurada benim örneklerim var. Hazırladığım, kendim çalıştığım sınavlar var. Onlardan birazcık size örnek anlatabilirim. Yazılı kısım oluyor. Yazılıda seçmeli sorular var. Bilmiyorum oradan görebilecek misiniz? Şöyle göstereyim. Seçmeli sorular oluyor. Okuma kısmı var. Okuduğunu anlama kısmı, dinleme kısmı var. Bunlar hep seçmeli soru oluyor. 60 tane seçmeli soru var. Ya boşluk doldurma ya şıklı sorular diyerek 60 tane sorudan oluşan bir kısım var. Okuma, dinleme, yazma buna dahil. Dördüncü kısımda konuşma. Konuşma kısmında da şöyle oluyor. Sınav günü oradakileri bir gruba ayırıyorlar. Herkes ikişerli grup oluyor ve karşısındaki kişiyle diyalog kurmasını istiyorlar. Aslında ilk başta öğretmenler, gözetmenler sizden kendinizi tanımanızı istiyor Almanca olarak. Ardından da karşılıklı bir diyalog kurmanızı istiyor ve sizi orada değerlendiriyorlar. Ben buna 30 Kasım'da giriyorum bu sınava. Sınavın açıklanması 6 hafta sürüyormuş. 30 Kasım 6 hafta sonrası Ocak ortası ama arada yılbaşı tatili girdiği için kafadan bir 3 hafta da öyle veriyorum. O yüzden benim sınav sonucunu almam aşağı yukarı Şubat'ı bulacak. Yani tam zamanında aslında ucu ucuna yetişiyor. Şubat'ın başında da aynı şekilde benim oturum kartı yenileme randevum var. Hayırlısıyla oturum kartımızı değiştireceğiz. Süresini uzatacağız. Onun için aslında ben B1 sınavına giriyorum. Amacım dediğim gibi oturuma faydası olsun. Devletin istediği seviyede Almancayı göstereyim yeter.
Bahsettiğim gibi ben hiç Deutsch, Almanca kursuna gitmedim. Tamamen kendim öğrendim. Nasıl öğrendim ya da şu an sınava nasıl çalışıyorum size birazcık bunu anlatayım. Burada benim çalışma kağıtlarım var. Şöyle. Bayağı da kalın yani. Bunlar benim çalışma kağıtlarım. Bunlar dil bilgisi değil. Ondan sonra yazım kuralları değil. Tamamen örnek sınavlar. Ben öyle çalışıyorum. Bunların her biri şöyle örnek sınav. Kısım kısım çalıştığım şeyler. Kursa gitmedik. Dil bilgisini yaşamda, günlük yaşamda öğrendik. Ben pratik bilgimi aslında teoriye döküyorum. Her gün böyle bir iki tane sınav çözüyorum, deneme sınavı. 60 soru var. Sonra mektup yazıyorum yazmamı geliştirmek için. Konuşma zaten iş yerinde sürekli konuştuğum için ondan korkmuyorum yani konuşma kısmında. Benim çekindiğim bir kısım Schreiben kısmı, yani yazma kısmı. Yazım hataları olabilir. Sonradan geldik. Burada doğup büyümedik yani ki Türkçe'de de insanlar yazım hatası yapıyor. Ondan çekiniyorum. Onun dışında çok bir çekincem yok. Dediğim gibi böyle her biri ayrı bir deneme sınavı. Birkaç gündür bunları çözmeye başladım. Bilmediğim kelimeleri de defterime not ediyorum. Şöyle size gösterebilirim defterimi merak edenler. Yani Almanya'da 3. yılımızın dolmasına yaklaştık. Böyle ufak tefek telaşlar kaldı aslında. Almanya'nın zorluğu, yaşama adaptasyonu, onları geçtik. Şu anda kağıt işlerine, Almanca bildiğimizi, adapte olduğumuzu kanıtlamaktan başka bir şey kalmadı aslında. Umarım isteyen herkes, bu adımı atmak isteyen, gönlünde burası olan herkes gelir de bu aşamaları, ah şunu da yapmıştık, ah ben bunu yaşamıştım diye beraber konuşabiliriz. Dediğim gibi 3 yıl sonra sınırsız oturum verme ya da alma şansınız var. Öyle söyleyeyim. Bunun için dilinizi belgelemeniz gerekiyor. Sabit bir işiniz olması lazım. Ondan sonra zaten çok bir zorluk çıkarmıyorlar. Sınırsız oturumun nasıl bir faydası var? Bağımsızsınız. Kendi ayaklarınızın üzerinde duruyorsunuz. Tek farkınız oy kullanmıyorsunuz bu ülkede ki ben zaten siyasetten çok uzak biriyim yani. Türkiye'de de anlamazdım. Burada da dahil olmak istemiyorum ki burada dahil olmanıza zaten gerek yok. Türkiye'de ister istemez herkes bir yerinden siyasete dahil. Ama burada haberlere baktığınızda dahi siyaset pek konuşulmuyor ya da insanlar aralarında şu parti bu parti diye görüş ayrılıklarına girmiyor. Buradaki derdimiz, meselemiz bu sene hangi ülkeye tatile gidelim? Bu sene nerede kayak yaptın? Bu yaz hangi denizde yüzdün? Öyle şeyler yani. O yüzden siyasete hep uzağım.
Yani oy vermemek benim için aslında çok da büyük bir şey değil. Önce sınırsız oturumumuzu alalım. Geçen bir arkadaşımdan duydum. Burada sonradan gelen bir yazılımcı arkadaşımdan duydum. Eğer C1 verirseniz vatandaşlık alıyormuşsunuz sanırım. Onu da bir araştıracağım. Öyleyse C1'e de girer. C1'i de alırız. Ama şimdi benim için zaman anlamında oturum randevusuna yakınlık olarak B1 randevusu vardı. Çünkü terminler çok dolu yani. Birçok şehirde yer bulamıyorsunuz. Ben bu yeri bulduğuma şükrediyorum ki ben burayı Ağustos ya da Eylül'de buldum. Kasım için düşünün yani 3-4 ay sonrasına. Onun dışında çok zor bir yer bulmak. Çok sıra bekliyorsunuz, zaman bekliyorsunuz. B1 şimdilik işimizi görecek. Yani bu videoda size haber vermek istedim. Almanya'da B1 sınavına giriyorum. Sınav günü umarım başardım diye, sınavı geçtim diye o rahatlıkla eve gelebilirim. Tabii dediğim gibi sonuçlar artık Ocak'ta mı Şubat'ta mı açıklanır bilemiyorum. Benden şimdilik güncelleme bu kadar. Sınav tüyoları vermek isterdim aslında ama dediğim gibi ben kurstan öğrenmedim. Ben nasıl öğrendim? İş hayatında, çalışma hayatında yüz yüze birebir insanlarla olarak öğrendim. Benim kendi taktiklerim bildiğimi deneme sınavlarıyla kağıda dökmek, bilmediğim kelimeleri yazıp onlara çalışmak. Herkesin dil zekası, dile yatkınlığı farklı, farklı çalışıyor. Benimki böyle çalışıyor. Dediğim gibi yorumlara yazın diyetisyen arkadaşlar, buradaki eğitimler hakkında bilgiler almak istiyorsunuz diye. Eğer isterseniz onun için ayrı bir video yapacağım. Nasıl videolar görmek istediğinizi de yazmanızı çok istiyorum. Çünkü klasik yok market fiyatıydı, araba galerisi gezmeydi gibi şeyler beni çok heyecanlandırmıyor aslında. Ama siz böyle şeyler görmek istiyorsanız seve seve yaparız. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.